Merhabalar, hoş geldin. Bu videoda lafı uzatmadan, çevirmeden anime nedir, türleri nedir, hangi animelerle izlenmeye başlanır, nereden anime izlenir ve gidişat nasıl olmalıdır onları anlatacağım. Ama bakın öyle terimsel falan konuşmayacağım. Seriden çat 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 anlatacağım. Şimdi öncelikle anime nedir? Anime Japonların genellikle manga denilen şeylerden uyarladıkları animasyonlardır. Peki manga nedir? Japon çizgi romanı diyebiliriz şimdilik. Tamam. Peki anime nedir öğrendik. Peki niye hep bunu çocuklar izliyor? Çünkü animelerin popülerliği genellikle shonen seriler tarafından sağlanıyor. E peki shonen nedir? Çok hızlı bir ara veriyoruz videoya. Önceki videoda bir manga çekilişi yapmıştım. Onun kazananı açıklandı. Bu ekranda şu an gözüken arkadaş bana Instagram'dan veya Discord'dan vesaire ulaşabilir. Artık her üç videoda bir çekiliş yapacağım. O yüzden abone olup e, takipte kalmayı unutmayın. Videoya devam. Bilmeniz gereken birkaç tür var. Bunlar dram, komedi gibi türler değil. Daha çok hitap ettiği kişiler için kullanılan şeylerden. Seriden açıklıyorum. Shonen, klasik her yerde gördüğünüz Naruto, One Piece, Hunter x Hunter, Boku no Hero Academia gibi genellikle genç erkek çocuklar için yapılmış animeler. Ama bence bunun erkeği kızı yok. Genelde işte ne bileyim on üç yirmi beş arasında hitap ediyor bence bunlar. Ama bakın burada bir parantez açmamız lazım. Bazı seriler shonen diye geçse de kesinlikle ama kesinlikle shonen falan değiller. Fakat mangaları shonen temalı dergilerde yayınlandığı için shonen diyorlar ki bence saçmalık. Sırada shonen'in abisi seinen var. Seinen de kısacası daha çok yetişkinlere hitap eden şeyler. Yani bu tür animeler genelde daha karanlık, daha vahşi, daha ağır şeyler oluyorlar. Örneğin Berserk bir seinen mangadır. Berserk'ün animesi de var ama genelde insanlar mangasını biliyorlar ki iyi ki de öyle yapıyorlar. Shoujo'ya gelelim. Bu da seinen'in kardeşi. Aynı mantık ama kızlara hitap eden versiyon diyebiliriz. Genelde romantik bir anime manga olur ve olayları kızın gözünden görürüz. Mantık az çok bu. İstisnalar var tabii ama bu yüz bir videosu arkadaşlar, lütfen beni linçlemeyin şimdi. Tamamdır, şimdilik bu üç türü bilseniz yeter. İyi güzel bildik de ne izleyelim, nasıl izleyelim? Şimdi ilk başta ne izleyelimle başlıyorum. Önümüzde iki yol var. Hocam ben sert başlamak istiyorum. Pat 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 gideceğim. Bana ısındırma yapma diyorsan yüreğin varsa kardeşim Big Three'den başla. Big Three mi ne? Big Three üç tane shonen türü için söylenen bir cümle. Bu animeler Naruto, One Piece ve Bleach olarak söylenir. Fakat bazı insanlar Bleach yerine Hunter x Hunter veya Fairy Tail de koyuyorlar. Fakat biz şimdilik böyle bakmayacağız. Bu yoldan gitmek istiyorsanız kolay gelsin çünkü izlemeniz gereken iki bini aşkın bölüm var. Klasik bir anime bölümünde yaklaşık olarak açılış ve kapanış şarkılarını kısaltsak yirmi dakikadır, haberiniz olsun. Şimdi eğer kardeşim ben şimdi iki bin bölümü nasıl izleyeyim, sen bana giriş animesi öner diyorsanız işte o zaman eski animeye giriş animesi olan ve benim favori animem olan Death Note veya yeni animeye giriş animesi olan Attack on Titan tercih edebilirsiniz. İkisi de shonen olarak sayılsa da seinen'e kayan seriler, onu da söyleyeyim. Yani bir tık daha ağırlar diğer shonenlere göre. Kardeşim ben öyle shonen'e falan kayan anlamam. Bana direkt seinen'ler söyle. Biz çocuk muyuz ya falan diyorsanız uyarayım, büyük bir hata yapıyorsunuz. Ama yine de ısrar ediyorsanız tamam önereyim. Fakat başta söylemem gereken bir şeyler var. Genellikle kaliteli seinen serilerin mangasını okumanız daha iyi olacaktır. Çünkü ya uyarlamaları iyi olmuyor ya da direkt uyarlamaları yok.
Berserk Vagabond bunlar için örnek olabilir. Ama ısrarınız devam ediyorsa o zaman gidin ve Monster izleyin. Hem çok sağlam bir seridir hem de güzel adapte edilmiştir. Ve son olarak ben shonen de istemiyorum, seinen de istemiyorum, ben shoujo istiyorum. Bana romantik gel, kızın gözünden romantik izleyeyim diyorsanız o zaman Ao Haru Ride veya Toneri no Kaibutsu-kun başlangıç için güzel seçimler olabilir. Ama bak ben diyeyim, o Death Note ve Attack on Titan izlenecek. Anime izlemeseniz bile izlenecek. Kaçarı yok yani, söyleyeyim. Şimdi iyi güzel de kardeşim nereden izleyeceğiz bu animeleri diyorsanız Netflix ve Disney Plus, hatta Amazon falan da artık animeleri legal bir şekilde yayınlıyorlar. Ama her anime var mı oralarda? Tabii ki yok. E bunlar yokken biz anime mi izlemiyorduk? Tabii ki de izliyorduk. Türk Anime T V sanırım bu iş için en kapsamlı site. Fakat güncel olarak farklı bir sürü site çıktı. Yani Google'a yazıp bulabilirsiniz. Biz Türk Anime ile başladık, Türk Anime ile devam ediyoruz. Alışkanlık. Şimdi buradan sonrasından ben anime keşfetmek istiyorum diyorsanız, yani mesela gittiniz Death Note'u izlediniz ve dediniz ki ben bu animeyi beğendim, buna benzeyen bir şey yok mu diyorsanız saatlerinizi Google'da veya YouTube'da harcamanıza gerek yok. Anime karakterinin bir anda defter bulup çok havalı olduğu elli anime diye videolar izlemenize de gerek yok. Sitemiz MyAnimeList. Giriyorsun kardeşim bu siteye, üye de olun. Burada istediğiniz animelere puan verip liste yapıp incelemeleri falan da okuyabilirsiniz. Yararlı bir site. Neyse, yazıyorsunuz animenizin ismini sağ tarafa. Giriyorsunuz sayfada burada recommendations yani öneriler kısmına. Hop, bu animeyi izleyip beğenenler için önerilmiş animeleri buluyorsunuz. Hatta ve hatta kaç kişinin önerdiğini ve neden önerdiğini de görüyorsunuz. İşte bu kadar basit. Peki kardeşim iyi güzelmiş bu animeler de sen manga falan diyordun, onlar ne diyorsanız işte o da başka bir videonun konusu olsun. Şimdilik Anime yüz birden bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.